Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Po Minecraft P'den server açacağız ve sıfırdan başlıyoruz. Birinci bölümden e, artık on mu olur, yirmi mi olur, kaç olursa o kadar bölüm at ilerleye ilerleye artık bir güzel bir sunucuyu açacağız. Yine e, bizim uygulamamız Pocket Mine'dan. Son tüm dosyaları sildim Pocket Mine I P'den. Gördüğünüz gibi yeni açılıyor. Hatta bakalım. Gördüğünüz gibi dosya olmadığı için e, olmuyor diyor. Tüm dosyalar sildim. Evet, gördüğünüz gibi burada ayarlarımız geldi arkadaşlar. Sıfırdan başlıyoruz. Şimdi Pocket Mine'i yüklediniz. Server'ı açtınız. Kendine geldi mi bakalım bir. Evet. Açılmış. Şimdi kapatıyoruz. Ben bunu döndürürsem güzel olur. Tamam. Şimdi kapattık değil mi? Ayarlara geliyoruz. Buradan montumuzu ayarlıyoruz. Serverımızın şeyi oluyor bu alttaki yazısı. Ne olsun? Ee, böyle bir şey yaptık mesela. Port. Port çok önemli arkadaşlar. Uzaktakilerin girebilmesi için port açmamız gerek. Yani şu an ben e, port açtım. Port açmayı e, göstermeyeceğim. Başka videolardan bakabilirsiniz. Oralardan görürsünüz. Şu an ben portumu yazıyorum. Otomatik zaten açıktı. I P'ye bakayım, yüz bir. Tamam. Şimdi arkadaşlar kara liste oluyor bu. Bunu açarsak arkadaşlar sadece e, kara liste değil mi? E, kara liste diyorum. Bunu açarsak arkadaşlar bu beyaz liste, yani e, bunu açarsak sunucuda sunucuya kimse giremiyor. Ama sizin belirlediğiniz bazı kişiler giriyor. Bunu bence kapatın. Burada <clears throat> şeyler oluyor, ne bileyim, basarımlar bunlar. Bunu bence kapatalım. Yani gerek yok. Spawn Pro'su bunu sıfır yapın. Bu ne? E, bu doğduğunuz yerden on altı blok kaç blok ötesini kırabilsinler diyor. on altı yaparsanız on altı blok için içerideki kıramazsınız. Ama işte mesela sıfır yaptığımda her yeri kırabilirler. Neyse. Tabi biz WorldGuard'la falan ayarlayacağız. Maximum players. Bu bunu böyle beş yüz bin yapanlar oluyor. Bunları yapmanız çok yanlış. Çok e, <clears throat> bunu sadece yirmi yaparsanız size idealdir. Zaten çok büyük bir sunucu olmayacak. Game mode sıfır kalsın. Bir de lag olmasını engelleyebilirsiniz az yaparak. Sonra bu Bunu ben de bilmiyorum ama sanırım e, oyun modunu zorluyor. Yani oyun modu Survivor'sa O P'ler bile game moda geçemiyor gibisinden. Hardcore, e, biri ölünce onu direkt banlıyorsunuz. Yani bunu tabi istemeyiz. P V P açık olsun. Difficulty zorluk. Buradan şey ayarım ben de pek bilmiyorum. Dünyanın adı bu da. Gördüğünüz gibi e, dünyanın seed'i varsa elinizde seed yapar yazabilirsiniz. Burada dünyanın şeyi düz olmasını falan sağlıyor. Flat yazarsak arkadaşlar böyle büyük dümdüz olur. Ama biz bunu default yaparsak normal bir dünya olur. Şimdi hmm, e, bunu ben de pek bilmiyorum. Region. Bu arkadaşlar şey yarıyor. Uzaktan konsolunuza bağlanma şeyi. Yani ne bileyim, uzaktan bu konsola bağlanabilirsiniz. Konsola komut girebilirsiniz. Autosave açık olmalı. Yani server kapattığınız anda tüm dünyadaki yapılan değişiklikler sıfırlanıyor. Bu arkadaşlar cihazınıza göre indirin. Yani iyi ise sekiz yapın. Bir ortalardaysa beş falan yapın. Bu arkadaşlar e, A P K indirenler girsin mi? Açık yaparsanız girebilir. Bura, buraya tur yazarsanız Türkçe olur konsolunuz. Yani buraya yazılanlar Türkçe olur. Şimdi mesela sıfırlayalım bir. Girebilirsek yani. Şimdi konsol başlattığımız anda bakın. Varsa yani oyun modu, hayatta kalma modu gibi böyle şeyler. Bazıları İngilizce niyeyse. Gördüğünüz gibi şu an sıfır pluginimizle sıfır bir sunucu açtık. Şimdi şöyle çıkalım. Şimdi plugin ekleyeceğiz. Bu videoda arkadaşlar World hmm, lobby yapı yapacağız. World Guard'ı tanıtacağım daha çok. Şimdi bizim plugin yükleme şeyimiz P M M P Plugins. Bunu Play Store'da ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle tıklayayım olursa. Bazen olmuyor. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Buraya arkadaşlar World Guard yazıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı. World Guard işte ıvır zıvır. Buradan direkt download diyoruz. Şurada downloading yazısı gelince yüklenmiştir demek. Yükleniyor demektir. Neyse, gördüğünüz gibi. Şimdi bir de Essentials falan da ekleyebiliriz.
Tabii yanlışlıkla şeyden çıktım. Şimdi Essentials falan önemli tabii. Ama ben sadece şeyi göstereceğim. Bir de hologram mıymış ya da yok, tamam. Şimdi arkadaşlar serverımıza girelim hemen. Nerede abi? Toolbox. Burada. Tamam, toolbox'umuza girelim. Sonra gördüğünüz gibi giriyoruz. Burada ben hile kullanmıyorum dediğim gibi. Toolbox'u mouse'umu gizlemek için kullanıyorum. Neyse, buradan arkadaşlar oyuna girip burada sunucular yerine yazıyoruz şeyimizi, I P'mizi. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye'nin sunucusu diye çıktı burada. Şöyle bakalım. yüz bir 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 tamamdır. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin sunucusu diye buraya girelim. Bu arada sürüm de çok önemli. Sürümünüz uyumlu olmasın, dünya bağlanamıyor gibisinden çoğu hatayı alırsınız. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi dünyamıza şu an geldik. sıfır bir dünya, O P M O P'm yok. Şöyle yetkiniz yok diyor. Normalde no permission der. Böyle O P komutunda name. Ama şu an gördüğünüz gibi şey diyor. Yetkin yok diyor. Şimdi bakalım bu blok kırabiliyor. Koyabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir sunucumuz oldu. Şimdi kendimize yetki verelim hemen şuradan. Tabi buradan değil. Buradan şimdi konsolumuza gelelim arkadaşlar. O P Didogame. Kendi adımızı büyük küçüğü dikkat ederek yazıyoruz ve O P oluyoruz. Şimdi açalım oyunumuzu hemen tekrar. Görelim. Gördüğünüz gibi operatör şeyi geldi. Burada şeyimiz geldi arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi game mode diyebiliriz. Hatta O P de diyelim şöyle, gördüğünüz gibi yetkimiz var arkadaşlar. Şimdi reload P L yazarsak pluginleri yeniden başlatır. Gördüğünüz gibi yükleme tamamlandı diyor. P L yazınca WorldGuard yeşille yazılıyor. Eğer kırmızıyla yazılırsa hata vermiştir demek. Konsola bakmayı unutmayın falan. Şimdi WorldGuard'ımız var. Şimdi World WorldGuard'ın bir menüsü var. Bakın. Buradan buna tıklıyoruz. World slash WorldGuard yazınca. Şimdi gördüğünüz gibi burada ee, şeyler var. Daha çok menüler var. Bir dakika.
<clears throat> Neyse, World Guard yazalım. Gelirse. Şöyle gördüğünüz gibi World Guard yazdık. Şimdi buradan e, Create New Region diyoruz. Tabi arkadaşlar daha biz bir bölgeyi seçmedik. O yüzden buna tıklamıyoruz bile. Save vermeli, ona bakıyorum. Ee, bir şeye bakıp geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, şu an e, WorldGuard'ın bir komutuna baktım. Normalde hani e, wand yazıp tahta balta falan alıp işte ıvır zıvır yapıyoruz ya. E, onlar olmadı. Bu e, Minecraft P'de olduğu için değişik biraz daha. Şimdi onu göstereceğim. Şimdi WorldGuard'ımızın menüsüne geliyoruz. Buna tıklıyoruz. Create a new region diyoruz. Bakın. Region'umuzun adını yazıyoruz. Ne olsun? Lobby. Bunu açmıyoruz. Bu e, yerden göke kadar her yeri koruma altına alır. Tabii isteyen yapabilir. Şimdi lobby olarak seçiyoruz. Mesela nereden nereye yapalım? Bakın. Gördüğünüz gibi birinciyi seçtik. İkinciyi de bir yukarı, biraz daha yukarılara nem seçiyoruz. Tabii o kendi kendine seçti. Neyse. Şimdi Created Region Lobby dedi. Gördüğünüz gibi. Ben saati bir sabah yapayım hemen. Şöyle tamam. Creating dedi. Şimdi Region list herhalde. List yazıp arkadaşlar regionlarımızı görebiliyor. Gördüğünüz gibi. Bakın artık olmaz çünkü artık oluşturduğumuz için rahat bir şekilde build falan yapabiliriz. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, önce plugin'i hala göstereyim. Şimdi tabii ben bunu sileceğim. Nasıl yapacağım? WorldGuard deyip yine menüsü gerçekten çok güzel. Buradan yetkileri ayarlayabiliriz. Buradan create oluşturabiliriz. Burada bunu pek bilmiyorum ama delete a region diyor. Bak buradan lobby seçiyoruz. Gönder dediğimiz anda sildi artık. Hemen region list deyince region'un yok diyor bana. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yok diyor. Tabii siz komutla yapmayın. Kafanız karışır sonra. Direkt buradan menüden yapın. Oluşturmayı, silmeyi gibi. İsterseniz komutla yapın, fark etmez. Şimdi ne bileyim. Şimdi ne yapsam büyüklemeyi pek yap denemeyeceğim. Lobi falan yapmayacağım zaten. Öyle. Hatta biraz şöyle Şöyle mesela ufak dörde dört kare bir şey yapalım. Veya fark etmez işte. Şimdi burada bir göstereyim. Blok kırmayı falan kapatalım. Diyelim bura bizim lobimiz. Tabii böyle lobi olmaz. Bakmayın. Denemek için. Şimdi gördüğünüz gibi bura bizim lobimiz diyelim arkadaşlar. Bu alan tahta alan bizim lobimiz. Şimdi region oluşturacağız ilk. Ne yapıyoruz? WorldGuard deyip region create a new region diyoruz. Buraya adını girelim. Tabii adını girmeden önce şuradan yerleri belirliyoruz. Geliyoruz. Yani burayı belirledik. Birkaç blok ötesine yapmanızı tavsiye ederim. Yani ben genelde öyle yapıyorum. Buradan iniyorum birkaç blok. Birinci bura olacak. İkinciyi de yukarı yapacağız. Şöyle hemen tekrardan yapalım. Şöyle birkaç blok gidelim işte. Genelde yukarı çok gidiyorlar falan. Neyse gördüğünüz gibi böyle. İkinciyi de bura olarak yapacağım ben. Bak bunları koymadan arkadaşlar yapmıyoruz. Çünkü bunları e, onu oluşturmaya başladığımız anda bunları koymaya çalışırken orayı region olarak oluşturur. O yüzden yapmıyoruz. Şimdi tekrar V G yazınca da oluyor bu arada. Neyse. Tekrar giriyoruz create new region. Buraya ne yazıyoruz? Hmm. Mesela lobby diyelim. Değil mi? Şöyle yaptık. Bunu gönder diyoruz. Create e, lobby oluşturulması başlatıldı diyor. Bir yere tıkladım. Ben e, sağ klik tıklıyorum. Yani F ile tıklıyorum. Yani F ayarlamıştım ya, onunla tıklıyorum. Çünkü blok kuruyoruz neyse. Şimdi buna da tıklıyorum. Heh, created dedi gördüğünüz gibi. Şimdi region list desek mesela. Arkadaşlar daha uğraşmayacaksınız. Menüden her şey yapılıyor, onu diyeyim. Şimdi başka yerlere tıklarsak çalışmaz gördüğünüz gibi artık oluşturduk. Şimdi ne yapıyoruz? WorldGuard diyoruz. Yetkileri ayarlıyoruz. Şimdi buraya tıklıyoruz. En üstüne tıklıyoruz. Buradan hangi şeyi editleyeceksiniz? Yetkileri düzenleyeceksiniz. Onu seçiyoruz. Gönder diyoruz. Buradan P V P kapatıyorum. Bunu e, bilmiyorum. Görünmezlik oluyor. Buradaki herkes görünmez oluyor. Buna bak. E, bu yukarıdan aşağı düşünce canı gitsin mi ayarı. Bu kapalı olsun diyelim. O ise sandıklar falan açma olayı. Item drop, item atmalarını kapatalım. Bunu da pek bilmiyorum. Bunları pek bilmiyorum.
Sonra bu yatması. Chat'e mesaj yazması. Mesela kapatalım. Bunu da kapatalım. Özelden mesaj atması filan herhalde bunlar. Bunlar chat mesajını kapattım. İkisini de. Hmm. Ender Pearl atmaları yasak olsun. Sonra fly mode, bunu ben de bilmiyorum. Yani uçma olayı da vanilla yapınca, vanilla böyle kalınca uçamıyorlar zaten. Yemek yiyebilirsin mi? Hayır diyelim. Hayvanlara vurabilsenler mi? Hayır. Zombileri de vuramasınlar filan. Veya zombiler onlara da vuramasın gibi herhalde. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı bir şey otomatik ayarlandı, görüyorsunuz. Böyle otomatik her şeyi ayarlar. Benim O I P'm olduğu için bloğumu koyarım, kırarım. Ama O I P'm olmasa kıramam. Şimdi gördüğünüz gibi ayarladık. Şimdi denemek için yapalım. Şuraya bir merdiven yapayım ben. Tamam. Şimdi bu buradan tam. Ee, bunu kırabilirler mi? Hayır. Bunu da kıramıyorlar. Tamam. Şimdi deneyelim. Hatta şöyle yapalım. Direkt. Şimdi böyle bir şeyimiz var. Şimdi deneyeceğiz. Mesela yatmayı kapattık. Tabii şimdi e, bunu denemek istemiyorum. Neyse. Koyun. Denemek için sandık koyalım bir de. Sonra ne koysak, neyi kapatmıştık? Yemek. Yemek abi. Yemek değil tabii. Şu neymiş? Tavşan yemeği. Tamam, bunu da koyalım. Şimdi O I P iken burayı biraz daha şöyle koyunu koyabilecek yer ayarlayayım. Tabii bayağı bir küçük oldu bura. Tabii buraya spawnlanmaz bu, doğru. Neyse. Biraz daha büyütelim hemen. Saçma bir şey oldu ama yine de şuradan açalım bir tane. İki tane. Niyeyse böyle oldu bilmiyorum. Neyse bunu kıralım o zaman. Gerek yok. Şimdi yemek. Başka ne yapalım? Sandığı koyalım bir de. Mesela sandığın içine bir de oluştur koyun koyalım. Yemeğimiz de elimizde. Şimdi gördüğünüz gibi kendimizi D O P Bakın yetkimi şu an kaldırdım. Hiçbir yetkim yok. Ne blok koyarım bakın görüyor musunuz? Ne blok koyarım ne koyarım. Hala G modda kalmışım neyse. Ne de bunu açarım. Elimi buraya da çıkıyorum. Ha. Elinize yemek bile almayı kapatmışsın. Neyse. Chat'e yazabiliyor muyuz? Yazamıyoruz gördüğünüz gibi. M S G herhalde çalışıyor ya. Biraz saçma oldu. Tabii neyse. Chat'e de yazamıyoruz gördüğünüz gibi. Ama ben gelirim burayı kırarım. Bloğumu koyarım. Değil mi böyle? Buradan itibaren beni niye Survivor aldın? Niye Survivor aldın lan? Bilmiyorum. Neyse. Büyük ihtimal bir ayardan dolayıdır. Buradan içeri girenler herhalde Survivor olayını açmıştık. Bilmiyorum, öyle bir şey vardı. Blok name koyamıyorlar. Kırabiliyor muyuz? Kıramadık. Açamıyoruz. Koyamıyoruz. Zaten chat'i görüyorsunuz. Chat'te hala bir şeyler yazıyor ama gelirim ben buraya bir her şeyimi koyarım bak. Değil mi? Buraya koyarım. Açarım burada. Biraz kosalım hatta. Yok, kaç tane? Bir tane almıştık ya. Neyse. Kosalım abi. Kosabilirsek hadi. Karnımız biraz acıksa. Hatta biraz da yüksekten aşağı atlayalım. Neyse böyle ıvır zıvır. O canım niye doluyor? Tamam neyse bunu daha güzel gösteremedim ama yine de size göstereyim. Burada aa, bakın. Burada yemeğe baslayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi baslayabiliyoruz yemeği. Gelirim ben buraya, elime bile alamam yemeği bakın. Oralar geçerim ama yemeğe elime alamam bakın. Daha şöyle yapalım. Elimi tabii böyle oldu niye? Bug mı lan bu? Ha, bazen böyle bug'lar olabiliyor. Yiyebilecek miyim? Yedim. Neyse. Tabii e, bug'lar oluyor. Sandığı hala açamıyorum görüyorsunuz. Büyük konuk büyük mesela chatte de yazamıyorum gördüğünüz gibi. World Guard böyle. Şimdi ben ölmeden bir şeyime geleyim. Nerede bu? Burada O P vereyim kendime.
Video yirmi beş, yirmi kaç? Kaç? yirmi bir dakika olmuş. yirmi iki oluyor hatta. Neyse, uzun da olsa yine de e, size bayağı bir şey öğretiyorum. Game modu ayarladık. Öyle bir yetkimiz var. Şimdi ben kırarım, koyarım. Şöyle göstereyim. Açarım. İstediğimi yaparım O P olduğum için. Buradan niye ses spamlayamıyorum? Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Umarım e, öğrenmişsinizdir WorldGuard'ı. Yani beğenirsiniz büyük ihtimal. Bir de item atmayı göstermedik. Şu an yetkim olduğum için atabiliyorum. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Daha böyle bir sürü öğretici video gelecek arkadaşlar Minecraft ile ilgili. Bayağı bir şey yapacağız arkadaşlar. Sonra abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Neyse, görüşürüz. Bugün arkadaşlar sizlere WorldGuard'ı gösterdik. Nasıl blok kır kırmalarını koymalarını kapattık. Bunları gösterdik. P P falan her şeyi kapattık gördüğünüz gibi. Ee, bir de denedik. Ne güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videomuz böyleydi. Görüşürüz. Daha böyle bayağı öğretici video gelecek arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu plugin'in kullanılışını falan gösterin diye. Yoksa bir dahaki videoya hologram mı neyim onu yapmayı gösteririm belki. Bilmiyorum yani. Bu niyeyse spamlayamıyorum. Evet, görüşürüz. Benden bu kadardı. Görüşürüz.